Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
Ay, hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar, bugün Feyza Asel ve babasıyla birlikte çok güzel bir oyun oynayacağız. Buraya bir sürü içecek koyduk arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, burada da e, kağıtlar var. Aynı sayılar burada da yazıyor. Feyza Asel'le babası buradan kağıtları seçecek ve hangi
Seni yeneceğim bu arada.
hangi içeceği seçeceğini göreceğiz biz buradan.
<laughs>
Kim daha çok içeceğin tadını tahmin edebilirse o kişi kazanacak arkadaşlar. Ve o kişinin fasulyesi, mesela diyelim ki Feyza iki tane bildi, iki fasulye buraya koyacağız. Kim daha çok fasulye kazanırsa o kazanmış oluyor. Evet, hazır mısınız?
Ödül? Biz ha- zaten hazırız da ödül ne peki? Ödülü söyle.
Sen zaten dünden hazırsın.
Evet.
Ben de kız saat istiyorum. Ben kazanırsam.
Evet, şimdi ödül olarak,
Eğer babam kazanırsa ona e, bir tane kazak alacağım üşümesin diye.
Evet.
Havalar çünkü kış.
<laughs> Havalar kış olduğu için Feyza Asel bana bir tane kazak alacak.
evet, havalar kış olduğu için.
Ben de ona bir tane akıllı saat alacağım.
Tamam. Gerçi o da senin cebinden çıkmış olacak ama neyse. <laughs> Feyza, hazır mısın anneciğim?
Yapacak bir şey yok. Evet.
Hazırım.
Şimdi şimdi
Anneciğim, sen mi daha çok bileceksin, baban mı?
ben tabii ki
Ben, ben,
Şu tabaklara bakın arkadaşlar.
peki
Bir Engin'in önünde, bir de Feyza'nın önünde e, tabak var. Onlara fasulyelerini koyacağız.
peki
Kimin fasulyesi fazla olursa o kazanmış olacak. Evet arkadaşlar, burada bir de cezalarımız var. Şimdi bunlar ne diyeceksiniz? Arkadaşlar bakın, limon, sirke, zeytinyağı, pekmez. Burada da limonlu elma var. Bazı şeyleri karıştıracağız arkadaşlar. Mix yapacağız ve öyle yiyecekler. Şimdi
<laughs>
eğer içeceğin hangi içecek olduğunu bilemezlerse bu cezalardan bir tanesini yemek zorundalar.
ben bileceğim.
tamam.
Evet, şimdi başlıyoruz.
Yoğurdu yiyeceğim.
Önce kim başlamak ister?
Ben, ben.
Evet, şimdi Feyza'da sıra.
Tamam. Centilmenlik bende kalsın. İlk önce bayanlar.
<laughs>
Yarışmada sana başarılar diliyorum hanımefendi.
Dur bir dakika, karıştırayım. Adil olsun.
Tamam.
Evet arkadaşlar, şimdi başladık. Feyza Asel, birini seç bakalım.
Bence öbürü. Bence öbürü. Bak bence öbürü. Pişman olacaksın, açma sakın.
Feyza, onu dinleme sen anneciğim.
<laughs> Evet.
Üç.
Üç hangisi bakalım?
Evet, ver bakalım onu anneciğim.
Bu altı, bu beş.
Bakayım ama gösterelim arkadaşlarımıza.
O zaman bu üç mü?
Evet arkadaşlar, bakın üçü seçti.
Değil.
Burada, burada, burada.
Tamam.
Burada. Al bakalım Feyza.
Dur bakayım. Şöyle bir elleyeyim. Hissetmeye çalışıyorum.
Hayır.
Bu bir e, waffle. <laughs>
Arkadaşlar bu arada inanın içeceklerin içerisinde ben de ne olduğunu yani sararken gördüm ama hangisi hangi içecek bilmiyorum. Ancak paketi açarsak görürüz.
Bu içiyor, bildiğini içiyor ya. Bir yudum alması gerekmiyor mu?
Ne Feyza? Yalnız bir şey diyeceğim.
Soğuk çay, soğuk çay, soğuk çay.
Nokta atışı söyleyeceğiniz. Ama neyli?
Ee, şeftalili gibi herhalde.
E, gibi falan değil. Karpuzlu mu, çilekli mi, şeftalili mi, elmalı mı?
Ama durmadan içecek mi öyle?
Bu arada dört tane içme hakkımız var.
Üç oldu.
Tamam, bir de bir kere daha içebilirsin Asel'im.
<laughs>
Neyli o? Şeftalili mi?
Şeftalili.
Tamam. E, aç bakalım Engin, yardım eder misin?
Tamam. Umarım bilememiştir.
Yalnız... Hı.
Evet, bildi gerçekten.
Evet arkadaşlar, Feyza Asel bildi. Feyza Asel'im. Ay Feyza Asel'im bir tane fasulye
<laughs> Seni tebrik ediyorum.
koyduk.
Şimdi baba.
Feyza Asel bir fasulye, babası daha sıfır fasulyede. Yan Evet, üç numarayı saldık. Ver şimdi şuraya koyalım.
Bakın arkadaşlar, küçücük, şuna baksana.
Şimdi sıra...
Feyza ben, ben de bir tadına bakayım onun.
Güzel.
Oynamıyorum diye ben tadına bakamayacak mıyım yani?
Evet. Ben çekiyorum o zaman.
Evet, şimdi sıra sende. Evet, Engin abiniz çekiyor şimdi arkadaşlar.
Evet. Feyza.
Feyza her an hile yapabilir, o yüzden eline bak.
beş numara. beş şuradaydı galiba.
Beş.
Evet bak bak, görüyor musun?
Evet.
Nasıl da bakmış, incelemiş. Al evet bir çekmiyor.
Evet. Bakmadım bir kere.
Arkadaşlar bu beş numara biraz silik çıkmış ama beş yani o, evet.
Bakayım. Böyle.
Tamam mı?
Hadi açalım onu.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bakayım tadına bakayım.
Ne geldi? Dur Feyza, hayır, önce baban söyleyecek sonra.
Ah, çok kötü bir tadı var.
Bakayım.
Ne ki o ya, öyle çok kötü diyorsun? Aa, ben de şu an şaşırdım. Feyza bir dur annem ya. Feyza sen sakın söyleme bir şey. Oyun bozulur bak. Önce o söyleyecek. Söyle Engin, yoksa o kazanır anneciğim.
Çok çok tanıdık bir tat. Çok tanıdık bir tat ama çıkartamıyorum ne olduğunu.
Ama bir şey söylemek zorundasın, söyle.
Söyleyeceğim bir dakika.
Engin sen yoksa altına mı bakıyorsun? Yaramazlık yapma. Arkadaşlar Engin abiniz yaramazlık yapıyor. Bak bak altına bakma Engin.
<laughs> Tam bakmıyorum. Gerçekten bakmıyorum. Bak, bakabilirsin.
Engin.
<laughs>
<laughs> Engin bak bir şey diyeceğim.
Hayır pazarlık yapma.
Diskalifiye olabilirsin.
Evet.
Arkadaşlar diskalifiye olmak var bu oyunda.
<laughs>
Kulağıma söyle diyor Feyza'ya.
Ya ne olacak?
Feyza ama Feyza o kazanır o zaman, sen bilirsin.
Babanın kulağına söylesem ne olacak?
Fasulyeleri artarsa o kazanır.
İçmek de istemiyorum biliyor musun?
Yalnız sen kaçıncı içişin bu?
Çok iyi.
Daha birinci içişim ya.
Bir.
Emin misin?
Evet.
Hayır canım, üçüncü falan oldu bu.
Üçüncü olur mu hiç?
Bir anne bir.
Engin.
Şahidim var. Şahidim var. Feyza bir kere içmedim mi?
Engin hayır. Engin en, en az iki oldu.
Bir.
En az iki oldu.
Bir, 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 bir.
Bir bak şahidim var.
Bir.
Gerçekten söylüyorum. Çünkü içmek istemiyorum.
Tamam Engin, bu son içişin, tamam.
Tadına bak.
Son içişin söyleyeceksin hadi.
İki oldu.
Bilmiyorum şu an tadını çıkartamıyorum. Gerçekten tatlıyla karışık bir şey.
<laughs>
Açalım bakalım o zaman.
Ama
O zaman
Açalım. Açalım.
biraz şeye benziyor.
o zaman bilemiyorsun. O zaman bilemiyor diyoruz çünkü söyleyemiyorsun. Bir şey at kafandan mesela.
Bak açalım. Açalım o zaman.
Süte benziyor.
Hayır kızım dur.
Süte benziyor ama böyle sanki süt süte benziyor ama sütlü böyle tatlı bir şeymiş gibi geliyor.
Süt.
İşte sanki badem varmış gibi geliyor.
Ben buldum, buldum.
Doğru mu acaba?
Söyledi ya babam.
Ne?
Şu an kızım onun içinde ne olduğunu ben de bilmiyorum.
Şöyle başlıyor.
Süt. Evet az önce o işte o zaman biliyorum. Süt diyorum.
Ama neyli süt?
Süt diyorum. O, o da içmişti. Süt <laughs> suyla başlıyor demişti.
Saf.
<laughs> Teşekkür ederim.
Saf niye söylüyorsun?
Teşekkür ederim Feyza Asel.
Kızım saf mısın?
Çak çak.
Neden söyledin?
Merhaba merhaba merhaba.
<laughs>
<laughs> Süt diyorum.
Ama bir şey diyeceğim.
Süt diyorum süt.
İyi, tamam aç ama sen haksızlık yapmış oldun.
Evet. Hayır. Kendisi söyledi. Ben şey yapmadım. Ama tadı hiç güzel değildi.
Feyza Asel, bal, pat, bal peteğim benim. Neden böyle yaptın? Neden söyledin?
Aa, gerçekten sütmüş. <laughs>
Aç bakalım biz de görelim. Evet, süt arkadaşlar.
Peki bunun içinde başka bir şey var mı? Sadece süt mü?
Hayır, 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 sadece saf süt.
Hmm, ben tadını çok yani anımsıyorum yani beyinde onun ne olduğu var ama böyle sanki tatlımsıyla suyla karıştırılmış bir şey. Belki bu su, su süte su, su karıştırmışlardır. O yüzden olabilir.
Hayır, hayır. <laughs> Hayır, hayır, direkt süt o.
<laughs> Tamam.
Evet ama e, Engin aslında bilemedi ama Feyza'nın sayesinde bilmiş oldu. E, o yüzden Engin'e de maalesef bir tane atıyoruz arkadaşlar.
Beraber.
Beraberesiniz. Feyza bir daha ama bir şey diyeceğim. E, Feyza Asel,
Ha?
O benim bildiğim.
Feyza Asel. Baban söylemeden sen ne olduğunu bir daha söylemeyeceksin.
Sen onu dinleme.
Tamam mı aşkım?
Sen onu dinleme.
Haydi dinleyeceğim onu.
Yoksa sen kazanamazsın, o kazanır.
Çeksin mi?
Gösteriyorum.
Evet, şimdi Feyza'da.
Çektim.
Ha, çek bakalım.
İki çıktı.
İki.
Göster.
Şöyle.
Evet, iki çıktı arkadaşlar.
Ben bir ikiye.
Evet, orada iki al.
Çikolatalı, çikolatalı bir şey.
Ne ama?
Çikolatalı süt bence.
Çikolatalı ama.
Süt. Çikolatalı süt.
Çikolatalı.
Ama ne?
Ne ama ne? Çikolatalı ne?
Bu ikinci içişin. <laughs> Üçüncü içişin. Dur artık bence. Bitecek yoksa. Bu son içişin söyleyeyim. Kopya çekmek yok.
Aynen.
Söylemiyorsun değil mi?
Hayır canım, ne münasebet.
Ne bileyim. Söylersin belki.
Herhalde,
Hayır, ben haksızlık yapmıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Haksızlık yapamıyoruz bu oyunda.
Evet.
herhalde ben çikolata süt diyorum.
Çikolatalı süt diyor.
Ay seni yerim. İnşallah çikolatalı süttür kızım. Feyza, oğlum bitirmeseydin. Bakayım bitiriyor mu? Benim canım çekti ondan.
<laughs> Bakalım gerçekten doğru mu?
<laughs> Çikolatalı olan şeylere dayanamıyorum arkadaşlar. Siz de seviyor musunuz?
Dökmüş evet. Evet doğru bildi.
<gasps> Bakayım.
Gerçekten doğru bildi.
Evet arkadaşlar, bakın çikolatalı süt. Hemen ben de içiyorum. Ben de ama bu haksızlık ya. Ben hiç içemiyordum.
Hayır ben anlamadım. Ben o sütte neden o kadar takıldım? Yani Feyza bile bildi. Demek ki damak tadı benden daha iyi gelişmiş.
Allah çok güzel.
Sıra bende mi?
Feyza Asel sürekli süt içiyor Engin.
Sıra bende mi?
Evet arkadaşlar, süt içmek yararlı.
Onun fasulyesini atmadın. Fasulyesini atmadın yalnız.
Evet, Feyza Asel'in fasulyesini atıyoruz. İki fasulye. Burada bir fasulye.
Çekiyorum Feyza Asel.
Feyza Asel çikolatalı sütte doymaya çalışıyor.
Bitti.
dokuz.
Bitirdi maşallah.
Tamam.
Altı yazıyor.
Böyle yapınca dokuz oluyor tabii ki.
Hayır hayır, altı o.
<laughs> Tamam. altı.
Arkadaş bir kere de mızıkçılık yapma ya.
<laughs>
Evet, altı arkadaşlar o.
Dokuz çıkmadı sana.
Ver o zaman bana.
Onu da koy. Ee, altıyı veriyorum. Altı burada.
Altı biliyor. <laughs>
Tamam bunu demiştin zaten.
Tamam, ben görmedim. Evet arkadaşlar, şimdi Engin abiniz altı numarayı deniyor.
Şeyi dokunabiliyoruz mu böyle?
Dokunsan ne olur, daha tadına bakmadın ki. Bir tadına bak.
Arkadaşlar babam bile seçse ben heyecanlanıyorum.
Ay seni yerim ben.
Çünkü çok heyecanlanıyorum.
Evet. Evet, Engin şu an altı numaranın tadına bakıyor. Ne diyorsun? Ne sence?
Limonlu.
Limonlu ne?
Gazı yok.
Bakayım bir tadına.
Bence bu şey. E, limonata.
Tadına bakayım, tadına bakayım.
Limonata mı?
Yani limonataya benziyor evet. Limonataya benziyor. Evet limonata benziyor.
Ben,
Yani mesela limonata, e, portakallı gazoz mu? Limonata mı?
Gazoz, ga- gazoz olsa
E, limonlu gazoz mu? Böyle.
ben de hiç benzetemedim.
hayır. Yani şey olsa e, gaz olur. Şimdi bu gazsız.
Tamam, aç bakalım.
Bu gazsız olmadığı için limonata.
Ne diyorsun? Son kararın ne?
Son kararım limonlu gaz şey.
Limonlu gazoz.
Lim <laughs>
Limonlu gazoz dedin bak.
Hayır hayır limonlu gazoz değil.
Ne?
Şey limonata limonata.
Tamam, hadi aç.
Gazsız limonata.
Tamam.
Ve dediğim gibi dediğim gibi
Feyza bilecek mi sence? Arkadaşlar sizce bilecek mi Engin abiniz?
Evet.
evet.
Limonata. Limon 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 limona.
Aa, bildi gerçekten. Limonataymış. Evet bakın arkadaşlar, limonata.
İşte.
<laughs> Al bakalım. Sen de tadına bak.
Feyza hepsinin tadına bakıyor sırayla. <laughs>
Lütfen fasulyemi bana iade eder misiniz?
Evet, al bakalım fasulyeni koyduk.
Evet. Hadi bakalım. Hadi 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 hadi. Hadi çek bakalım.
Feyza Asel iki içeceği birden <laughs> içiyor arkadaşlar. Arkadaşlar maalesef cezayı veremiyorum hiçbirine. Çünkü hep biliyorlar arkadaşlar. O da iki fasulye kazandı. O da iki fasulye kazandı.
Şimdi alıyorum.
Evet.
Hadi bakalım.
Önce dur dur dur. Bir karıştıracağız. Dur bakalım. Asel bir karıştıralım annem. Tamam, çek bakalım bir tanesini.
Çektim.
Zira tol, torpil olabilir.
Niye?
Bir.
Bakayım, göster. Evet, bir arkadaşlar. Bir burada çiçek.
Muzlu bence.
Soğuk kahve.
Soğuk kahve. Oy kurban olurum senin damak tadına çocuk.
Bak baba.
Ama bir dakika, sen söyleme bir şey, dur. Feyza, senin kesin kararın soğuk kahve mi? Kahve yani. Oy, kötü mü tadı? Tamam Engin aç bakalım.
Ben açtım.
Tamam, Feyza açsın. Bir şey almıştım öyle ama. Ben kahveli bir şey almıştım ama neydi bilmiyorum.
Kahve.
Bakalım.
Evet.
Tam aç Engin.
Evet evet doğru.
Yavaş göster.
Doğru.
Hayır, önünü göster. Evet arkadaşlar, Ice Coffee.
Doğru işte.
Ice Coffee vanilyalı
Ice coffee, vanilya.
Ama biraz, biraz.
kahve. Feyza vanilya tadını bilemez arkadaşlar. O kadar hani abartmaya gerek yok. Kahve sonuçta.
Bence de. Onu ben de bilemezdim.
Aynen. Bir de ben tadına bakmak istiyorum.
Aa, evet. Ay, bana bir ekşimti
Ay ben bunu aşırı
<laughs>
geldi.
sevdim. Bunu ben içeceğim arkadaşlar.
Tamam, o senin olabilir. Benim de damak tadıma uygun değil.
Senin. Benim de. İstemiyorum.
Aşırı sevdim, aşırı.
Biz ekşi bir şeyler sevmiyoruz ve acı acı olan şeyleri sevmiyoruz. Ama acı biberi ben seviyorum.
Ben ben acı çitos seviyorum. Acı acı krakeri seviyorum. O kadar.
Ben de acı biber seviyorum biliyorsun. Ne kadar acı yediğimi biliyorsun değil mi?
Biliyorum ama ben acı çitos bir de acı kraker yiyorum. O kadar.
Ama sen benim acı yediğimi biliyor musun?
Biliyorum.
Evet arkadaşlar, Feyza'nın fasulyesini koyuyorum şimdi.
Tamam. Evet bence de.
Feyza üç, Engin iki.
Sayıyor. Evet.
Evet, şimdi sıra Engin'de.
Ama bence bence daha böyle bilinmeyen şeyler alsaydım bunlar bizim için çocuk oyuncağı.
Engin abiniz çekecek.
Daha zor.
Tamam Engin. İstiyorsan.
İçindeki içindeki şeyleri sorabilirsin.
Ha?
Maddeleri sorabilirsin.
Tabii tabii.
Sitrik asit var mı mesela içinde?
<laughs>
Onu sorabilirsin.
Olur. Hatta üç dört şeyi birlikte karıştırıp vereyim.
Tabii tabii yedi. yedi.
Bakayım. Evet yedi. Şimdi yedi orada.
Bu şişe, şişe biraz tanıdık geldi ama. Yani sürekli içtiğim bir şey bu. Ona benziyor.
Canım o öyle şişede bir sürü şey var.
Bakayım.
Oh canıma değsin. Biliyor arkadaşlar.
Ama neden do- dolayı?
Bakayım tadına.
Az önce içtiğim kahve var ya.
Ha.
Onun mesela o, evet, o biraz karışıklık yapıyor.
Tadı damağında kaldı hala.
Hiç ben
Ne diyorsun?
Deniyorum.
Bir daha dene.
Bu asitli bir şey.
bakayım.
Feyza sen içme. Dur. Çünkü sen... Hayır Engin ama kendine sahip çıkamıyor ya.
İçsin içsin. Bir şey olmaz canım.
Söylüyor.
Sadece bir tadına baksın ya.
Söylemedim ki.
Kızım.
Söylemez.
Zaten hiç benzetemedim bir şeye.
Tamam annem ama bilirsen bile sakın çıtını çıkarma.
Bence de.
Tamam sen.
Benzetemedim. Bir şey bile benzemedi.
Peki sence neye benzemiş olabilir?
Süte falan.
Süte mi? Abartma sen de Feyza. <laughs> Şu anda beni yiyorsun.
İyi de baban asitli diyor, sen sütlü diyorsun.
Evet, o şu an şu an
Hangisi? Arkadaşlar ben de şaşırdım kaldım. Biri asitli diyor, biri sütlü diyor.
o şu an şu an e, şeye uya- uyanıklığa vuruyor. Bir daha bakayım bakayım neye benziyor olabilir?
Tamam.
Benzetemedim.
Tamam bir şey söyleme annem.
Karpuza mı benziyor yoksa? Bence şey,
Ne?
Bence
ben bildim.
Tamam.
Sade e, soda bu. Sade soda.
bakayım
Sade soda.
Evet.
açalım o zaman.
Feyza elleme bir dur. Sade soda.
Sen.
Evet, sade soda.
Tamam aç bakalım.
Evet.
Hı?
Ben açacağım.
Aç bakalım.
Aç bakalım. Sade soda.
Hatta Uludağ gazı şey olabilir. Uludağ soda olabilir.
Doğru bilmiş. Sırada. Şöyle,
Uludağ'da yazıyorsa Uludağ'da yazıyorsa iki tarafı su yapıyorsun bak.
Evet arkadaşlar. Niye canım?
Markasını da bildim. <laughs>
Evet arkadaşlar. Aç bakalım annem tam. Evet arkadaşlar bildi.
şöyle göstereyim.
Sade soda Engin'in. Arkadaşlar şuraların haline görüyor musunuz? Ne yaptılar ya? Nasıl temizleyeceğim ben şimdi? Yaramazlar sizi.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Baba şimdi ben de.
Şimdi.
Şimdi ben de.
Şimdi sende mi?
Evet.
Ha, doğru diyorsun.
Seçtim.
Doğru, pardon.
Bir şey diyeceğim. Sen bildin değil mi limonatayı?
Bildim.
Biz sana koyduk mu?
Limonata değil, soda.
Ha, pardon sodayı bildi.
Hayır.
Biz Engin'e şey koymadık.
Tamam, fasulye.
Evet.
Fasulyesini koymadık. Şu fasulyeyi de sana attım.
Tamam hadi.
Karıştırıyorum, karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Arkadaşlar üç buranın, üç buranın fasulyesi oldu.
Şu an eşitiz.
Şimdi
Evet.
Şu an eşit de- devam ediyoruz.
eşit, eşit. Karıştırıyorum, karıştırıyorum.
Şu an devam ediyoruz.
Aldım.
Aynı şekilde.
Sekiz geldi.
Göster göster.
sekiz, sekiz gelmiş.
Şekiz gelmiş şekiz.
Bakayım.
Tamam.
Allah.
Hayır, sekiz değil ki o.
İşte sekiz.
Gözlük.
Hayır, sekiz gözlü.
Gözlük.
Tamam sekiz dedi. Ben de sekiz gözlük yapayım.
Sekiz gözlü.
<laughs>
<laughs> Kız yerim.
Tamam hadi. Tamam hadi. Hadi gözlüğünü al bakalım.
Nerede?
Burada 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 gözlük. Arkadaşlar Feyza onu küçükken gözlük diye öğrenmişti. Evet. Ne sence? Bayağı içiyor yani.
Çilekli kefir diyorum.
Çilekli kefir.
Ay kefir gibi.
Kefir de biliyor. Ayran olmasın mı? Ayran olmasın.
Çilekli süt olabilir mi?
Ayran olmasın mı?
Süt değil.
Kefir mi? Arkadaşlar çok kefir içtiği için yani biliyor olabilir.
Üç.
Sence ne Engin? Ama dur Feyza seni dur dur söyleme.
Ben söylemeyeceğim.
Kesin çilekli kefir mi kızım?
Bu beşinci oldu işte, yeter artık.
Hmm.
Hayır yeter artık.
Hadi Feyza, çilekli kefir mi diyorsun kesin?
Ne dedin?
Kefir değil. Çilekli.
Arkadaşlar sizce Feyza bunu bildi mi bilmedi mi?
Çilekli ne?
Çilekli ama.
Evet, bili biliyor diyenler yorum yazsınlar.
Çile, kef, kef, kefiri, kefir saymayalım, çilekli diyelim.
Hayır, hayır öyle olmaz.
Hmm.
Tamam o zaman Feyza'dan önce e, kefir, çilekli kefir diyenler e, yorum yazsın. E, çilekli yoğurt diyenler like atsın.
Feyza dur dur dur, çilekli kefir mi çilekli yoğurt mu?
Ne?
<laughs>
Şimdi o düşünüyor, orada düşünüyor. Çilekli kefir mi, çilekli yoğurt mu?
Ben de kefir.
Aferin kızıma. Bakalım hangisiymiş.
Sen tüyo vermiyorsun değil mi?
Hayır canım, ne münasebet.
Bakayım.
Evet kızım bildi gerçekten arkadaşlar, bakın.
Tüh.
Çilekli kefir çıktı.
Şimdi
Bu sefer de bu.
Feyza Asel çok, Allah o da düştü.
arkadaşlar ne yapacağım? Bakın.
Çok fazla çilekli kefir
Tamam, ne yapıyorsun? Ne içiyorsun? Ne içiyorsun?
Şimdi.
içtiği için zaten biliyor Feyza tadını.
Ne yapıyorsun? Hayır, üçünü yapma öyle. Midem bulanır. Hayır, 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 hayır.
Ama
Hayır.
Eyin yapsın ya.
Tamam sen bilirsin.
Arkadaşlar bakar mısınız? Feyza limonata, kefir ve sodayı üçünü birlikte içmeye başladı. <laughs> Geliyor mu üçü birden? Arkadaşlar Feyza ne yapıyor böyle ya?
Şimdi o çekiyor böyle üçünü ağzının içinde karıştırıyor, sonra salıyor. Üçü dağılıyor böyle. <laughs>
Ay, hayatta içmem onları o zaman. Evet şimdi sıra kimde?
Evet.
Ee, evet şimdi Engin, Engin abiniz çekecek tekrar.
Sıra bende. Tamam hadi artık. Çekiyorum. Evet. Bahtımıza ne çıkacak bakalım. on.
Feyza miden bozulacak annem. Evet on çıktı arkadaşlar.
on çıktı. Bak on çıktı. Tamam Feyza yeter artık.
Şurada on. Hadi annem miden bozulacak Feyza sen.
Evet.
o zaman bunu iç.
Şimdi onu seç, seçti. Engin abiniz tadına bakıyor. Bakalım neymiş.
Bakayım.
İki oldu. Feyza bilecek mi sence?
Bence bilir.
Bence de bilir gibime geliyor ama bilemiyorum. İki oldu Engin.
Bu kola.
Kola.
Bakayım.
Evet, siyah kola.
Tadına bakayım.
Siyah kola.
Hı hı.
Tadına bak.
Tamam. Sen bir şey söyleme Feyza Asel. Feyza bir şey söyleme.
<laughs>
Söylemiyorum.
Gözünle de işaret yapma aşkım.
Ne kafası neydi? Kafası neydi?
Kafanı böyle yaptın annem.
<laughs>
Ama tamam da sana onay verdiği için değil ki. <laughs> Oy balık surat. Hadi hadi.
Kola dedim, sen böyle yaptın.
Ben dedim ki baba böyle yapmadım.
Nasıl yaptın?
Hiçbir şey yapmadım.
Bak yemledim ama yine yapmadı. Aferin kız.
Yapmadım.
Ah! Sarıyer. Reklamlarda gördüğümüz Sarıyer.
<laughs> Evet, biz çünkü boykot ürünleri almıyoruz.
Sarı yer.
Yani
Evet, Sarıyer.
Bakayım.
almamaya çalıştık bu videoda arkadaşlar ama bazıları galiba olmuş. Sonradan fark ettim.
Sekiz, altı, sekiz.
Artık
Olamaz.
Ne o?
hayır annem, Türk malı o da. Yani boykot ürünü değil arkadaşlar, boykot ürünleri almayın.
Ne o? sekiz altı.
Biz almamaya çalıştık.
Kaç o?
Bazıları e, evde vardı.
Sekiz, altı, sekiz.
Maalesef onları koyduk.
Hmm. Ee, evet.
Engin bildin. Evet yani arkadaşlar kola olduğunu bildi Engin abiniz.
Lütfen şuraya bir fasulye daha lütfen. Lütfen benim haneme.
Şimdi ben de.
Bir şey diyeceğim. Feyza demin kefir aldı ya, biz ona şey
Bir.
Evet, atmadım.
kefiri bildi, biz atmadık.
Evet.
Yalnız evet.
Feyza'yla dördüncüsü oldu.
Şimdi ben seçiyorum.
Evet. Biri senin, biri benim.
Yalnız şu an arkadaşlar hala ceza ürünlerini onlara veremedim.
İkisi. İki tane var.
Başa baş gidiyorlar. Dörde dört.
Ama senin.
Evet bakalım. Karıştırıyor Feyza. Hadi seç bakalım.
Dokuz.
Evet.
Hadi bakalım dokuz.
Bir şşş, ver kızım, görünmedi.
Evde yokuz.
Evde yok.
Dokuz arkadaşlar. Zaten bir, ta- bir tane daha kaldı.
Evet. Benim artık herhalde çekme gibi bir şeyim yok. Doğru mu?
Evet. İçti Feyza.
Bence karpuzlu.
Ya bu şeye benziyor.
Ay Engin ne yapıyorsun ya?
Kur, e, karışık.
Söylüyorsun.
Bilmiyorum ki ne olduğunu.
E niye karpuzlu diyor?
Karışık ama karışık.
Aklını karıştırmaya çalışıyorum.
Orman meyveli. Orman meyveli. Orman meyveli.
Ne?
Orman meyveli.
Orman meyveli tadı.
Ormanda nasıl oluyor? Meyveler, meyveler mi var? Nasıl oluyor?
Evet.
Mesela ormanda hangi meyveler var?
İç.
Sen söyleme bir şey Engin.
Bence bu şey
Söyleme.
çilekle e, kayısı suyu karışık bir tane gazoz.
Hayır. Orman meyve.
Feyza'ya güveniyorum.
Açalım.
Peki bir şey diyeceğim.
Bir tane daha kart almışsın.
Hadi bakalım. Umarım bilemezsin.
Orman meyveli bir şey dedi.
Umarım bilirim.
Ama bir şey diyeceğim. Orman meyveli dediği için kabul edeceğim.
Orman meyveli zaten.
Tamam, ne bildiyse o kadar orman meyveliye kadar bildi çocuk. Bak, gazlı içecek. Orman meyveli gazlı içecek. Kabul ediyorum. Çünkü orman meyveli olduğunu bildi çocuk.
Orman. Aferin.
Aferin kızıma, var ya, nokta atışı yaptı.
Nasıl bildi be? Bunu ben bilemezdim.
Çünkü onu çok seviyor ve onu sürekli içiyor.
Yalnız gerçekten söylüyorum. Orman, orman, meyve, orman meyveli bana denk gelseydi bilemeyebilirdim.
Tamam.
Gerçekten.
Evet.
Kızımın fasulyesini
Evet.
Aa, karıştırmaya gerek yok. Şöyle gö görsün.
olsun, ben yine adet yerini bulsun diye karıştıracağım. Şöyle iyice karışsın.
Dört. Dört.
Evet. Başka kaldı mı sence? E o zaman o zaman dördü açalım.
Kalmadı. Dört.
Hadi bakalım.
Ben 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 kutuma gidebilir miyim?
Arkadaşlar şuranın haline bakın. Git kutuna git.
Hamdi Bey, kim beş yüz milyar ister?
Evet git. Feyza eğer bunu bilirse sen kazanamayacaksın. O da kazanamayacak. Eşit olacaksınız. Arkadaşlar eğer Engin abiniz bunu bilirse ikisi de kazanamayacaklar. Eşit olacaklar. Yani ikisi de kazanmış olacaklar. Ama eğer bilemezse Feyza kazanmış olacak. Hadi bakalım.
İçtin mi?
Bir içtin, bu ikinci şişin.
Şimdi üçüncü
Feyza sakın söyleme, bak bu senin son şansın.
saydım. <laughs>
Hadi kızım benim.
Söyleme annem. Onun aslında çok içtiği bir şey.
Gerçekten mi?
Evet, Feyza sürekli içiyor. Feyza sakın söyleme anne, kurban olsun söyleme annem.
Bilemiyorum.
<laughs> Şey benziyor değil mi?
Aferin, aferin kızım. Feyza hayır hayır bir şey, kafanı sallama sakın.
Karpuz gibi değil mi?
<laughs>
Şey, kayısıya benziyor mu?
Yok.
Neye benziyor daha çok sence?
Feyza evet benziyor de anneciğim ya.
<laughs> Kayısıya benziyor mu? Sence kayısı? Ama sen hiç yardımcı olmuyorsun ki babana ya. Ben oynamıyorum ya.
Feyza ama yardımcı olman, olmaman gerekiyor zaten.
Biz ama oyun başlamadan önce ne dedik? Birbirimize yardımcı olacağız demedik mi? Hadi, hadi kızım benim, bana bir yardımcı ol. Hadi bir sen tadına bak. Bak.
Ee,
Hayır hayır söylemiyor. Hadi Engin ya, uzatma. Mızıkçılık yapıyorsun. Arkadaşlar Engin abiniz hep mızıkçılık yaptı bu oyunda. Neyse devam et.
Şeftali suyu diyorum. Yani soğuk şeftali suyu.
Şeftali mi? Tamam.
açalım o zaman.
Şeftali.
Evet arkadaşlar, maalesef Engin bilemedi. İçinde kayısı suyu vardı şişenin. Evet, bu şekilde toplamda Feyza Asel'in beş tane fasulyesi, Engin'in de dört fasulyesi olmuş oluyor ve oyunumuz burada bitiyor arkadaşlar. Yeni bir oyunda görüşmek üzere. Hoşça kalın.